Gelin gezin bakalım.
Karan ipten tutabilirsin babacığım. Tut. Evet, oradan tut. Buradan da diğer ellerini tut. Buradan. Buradan tut. Tut burayı. Evet bak ipten de tutuyor.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş
Karan
Aferin benim
geldiniz.
öğrendi.
oğluma.
Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum.
Hiçbir şey yapmaz elini.
Sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olup destek olursanız mutlu olurum.
Önüne geç, hiçbir şey yapmaz. Böyle de.
Karan, atla binmek zevkli mi?
Yakışıklı ve başarılı oyuncu Burak Özçivit oğlu Karan'la at çiftliğinde ata bindi.
Güzel mi Karan? Güzel mi?
Güzel mi?
Burak Özçivit bu görüntüleri paylaşarak sezon öncesi Karan'dan e, taktikler notunu düştü.
Beğendin mi atı? Evet. Hadi başla, bir, iki, üç de bakalım.
Karan e, babasının kucağında ata, ben, ata bindi.
Hadi dolaşalım.
Şimdilik ise benden bu kadar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Karan güzel mi? Değil mi? Bak taş.